Arkadaşlar bugün değerli bir abim için bir hayır yapacağız. Ceyhun Bulut için bir hayırda bulunacağız. Sağ olsun kendisi bizim destekçimiz, kendisi bizim abimiz. Kendisi her zaman bizim arkamızda. Biz de onun adına küçük bir hayır yapacağız. Allah kabul etsin arkadaşlar. Evet.
Allah kabul etsin.
Evet arkadaşlar, alabilirsiniz. Ücretsizdir.
Allah.
Abi alır mısın? Ücretsizdir arkadaşlar, alabilir misiniz? Al abi.
Allah kabul etsin.
Al abi. Evet arkadaşlar.
Ceyhun abi Allah kabul etsin. <laughs> Allah kabul etsin.
Amin. Amin. Ya abi bir tane.
Vallahi dişime kaç. Susami dişime kaç.
Tamam. Evet arkadaşlar, ücretsizdir, alabilirsiniz. Kardeşim buyur, ücretsiz alabilirsin.
Gel abi ücretsiz gel.
Eyvallah sağ olasın. Evet arkadaşlar, ücretsizdir, alabilirsiniz.
Hadi Baran, Allah kabul etsin.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Abla ücretsiz alabilirsin. Ücretsiz al bir tane abla. Niye? Al abla al. Hayırdır. Buyurun. Alın alın bir tane. <laughs> Hasan abi. Buyur abi, ücretsiz alabilirsin. Hayırdır, bir tane al. Arkadaşlar ücretsiz alabilirsiniz. Abi ücretsiz alabilirsin. Kardeşim buyur. Ücretsiz alabilirsin.
Eyvallah abi.
Al abi al. Ablaya da al. Evet, ücretsiz alabilirsiniz. Peçete de var orada. Al abi al, utanma al. Abla bir tane. Abi gel, ücretsiz alabilirsin. Evet, ücretsizdir, alabilirsiniz. Abi buyur, ücretsiz alabilirsin. Evet, ücretsizdir. Buyurun alabilirsiniz. Çıtır gevrek. Abi buyur ücretsiz. Al bir tane abi. Ücretsiz abi. Abi ücretsiz bir tane al abi. Arkadaşlar ücretsiz alabilirsiniz. Buyurun bir tane alın.
Yok, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ne yapıyor?
Sağ olasın, nasılsın?
İyi, Allah kabul etsin.
Buyur abi. Allah razı olsun.
Hayırdır?
Sağ ol abi, buyur abi. Evet. Arkadaşlar ücretsizdir, alabilirsiniz. Buyurun.
Ben iki tane aldım.
Al abi, al abi.
Allah kabul etsin.
Amin abi. Abi gel bir tane gevrek ye. Ücretsiz abi gel.
Çok işim var, tamam.
Kardeşim. Abi gel gel. Evet abi ücretsiz alabilirsin. Al al kaç, yiyeceğim mi kaç tane? Yolda mı yiyeceğim? Paket mi yapacaksın? Buyur abi.
Teşekkür ederim. Allah kabul etsin.
Amin.
Bak taksi çek taksi.
Gelsin gelsin.
Verdim verdim.
Verdi mi?
Aldı aldı, Allah kabul etsin.
Evet arkadaşlar. Buyurun alabilirsiniz. Ücretsiz alabilirsiniz.
Vereyim mi taksicilere?
Çağır gelsinler abi.
Dayı gel gevrek al bir tane.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Evet arkadaşlar ücretsizdir alabilirsiniz. Abi. Buyur abi. Buyur abi. Evet afiyet olsun abi. Abi buyur ücretsiz. Aleykümselam. Al abi bir tane.
Nasıl kardeşim?
Sağ ol, sen nasılsın?
Hatırladın mı beni?
Yok vallahi.
Geçenlerde gelmiştim.
Öyle mi? Buyur abi ücretsiz abi.
Eyvallah. Muslera.
Muslera mı?
Ha.
Ha.
Muslera.
Memnun oldum abi.
Ben de memnun.
Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar ücretsiz lira alabilirsiniz. Abi buyur. Abi buyur ücretsiz alabilirsiniz. Buyurun. Kardeşim buyur ücretsiz. Al bir tane. Al bir tane al al al. Al al al. Al abi bir şey olmaz abi bir tane al gel. Abi buyur al bir tane. Ücretsiz abi. Al bir tane al. Al bir tane bir şey olmaz al.
Yok sağ ol.
Evet ücretsizdir alabilirsiniz. Evet arkadaşlar ücretsizdir alabilirsiniz. Buyur abi. Abi bir tane al.
Abi yok mu boyoz ya?
Yanıyorlar öpüyorlar.
Abi gel gevrek ye. Gel. Doğan abi çağır gelsin. Gel. Doğuş gel. Al gevrek ye.
Bedava mı?
Bedava al.
Neden? Abi kaç tane alayım mı?
Al.
Al, hayır abi hayır al.
Al al al.
Allah kabul etsin dayı.
Amin.
Allah kabul etsin. Alayım birkaç tane.
Amin. Al.
Neden? Neden hayır yapıyorsun? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Bir şey oldu. Allah kabul etsin.
Eyvallah sağ olasın. Abla buyur. Ücretsiz alabilirsiniz. Buyurun.
Buyur buyur ablam buyur.
Ücretsiz alabilirsiniz.
Niye dolduruyor?
Valla doldurum Ayten abla götürdüm eve.
Allah kabul etsin.
Ücretsiz alabilirsiniz.
Yeter yeter, Allah gözünü doyursun.
Evet arkadaşlar ücretsizdir alabilirsiniz. Gevrekler ücretsiz buyurun. Evet ücretsizdir buyurun. Abla alabilirsin. Ücretsiz. Irmak gel gevrek ye. Abla gel gevrek ye. Abla gel gevrek ye abla gel. Evet arkadaşlar ücretsiz alabilirsiniz.
Hayır, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun ablacığım. Abla kızını da çağır gelsin. Evet arkadaşlar ücretsizdir alabilirsiniz. Abi gel bir gevrek ye.
Abi ihtiyacı olan alsın ya, sağ olun.
Ye bir tane bir şey olmaz ya.
İhtiyacı olan alsın, sağ olun.
Adamsın sen. Evet abi ücretsiz alabilirsiniz. Evet ücretsizdir. Buyurun alabilirsiniz. Evet son gevrekler. Buyur abi ücretsiz. Abi buyur gevrek ye. Buyur bizden abi. Evet ücretsiz alabilirsiniz. Abi gel gel. Gel bir gevrek ye. Evet ücretsiz bir alabilirsiniz.
Abi gel. Abi gevrek al abi.
Sağ ol kardeşim, eyvallah.
Al abi, bizi kırma ya.
İnan yemeyeceğim ya. Telefon bak.
Buyurun alabilirsiniz, ücretsizdir. Buyurun, ücretsizdir, alabilirsiniz. Afiyet olsun. Abla buyur gevrek ye, ücretsiz. Alabilirsiniz. Abla buyur gevrek alın. Ücretsizdir, alabilirsiniz. Gel abla. Gel gevrek ye.
Yanıyorlar mı?
Yanıyorlar.
Ne kadar?
Dağıtıyorlar.
Ne kadar?
Saçmalıyorlar. Bedava dağıtıyorlar.
Allah kabul etsin.
Abi. Abi gel gevrek abi. Ücretsiz gel. Reisi çağırsana gelsin. Evet çağır çağır gelsin, gevrek yesin. Acıkmıştır. Gel abi gel. Gel gel. <laughs> Gel bir tane gevrek ye gel. O abi yedi mi? Abi gel gevrek ye gel. Ücretsiz abi gel. Gel abla gel. Abi gel. Gel gel, bir şey olmaz. Evet abla gel ye.
Allah kabul etsin inşallah.
Amin.
Arkadaşıma da alacağım.
Al abla al. Al abla. Abla al buyur. Abi gevrek aldı mı acaba? Gelsin yesin. Alabilirsiniz. Ücretsizdir. Evet.
Allah razı olsun. Hadi. Allah kabul etsin.
Amin amin. Ceyhun abi Allah hayrını kabul etsin. Hayırlara vesile olsun. Bir tanesin, adamın dibisin. Allah kabul etsin abi.